Telefon çalıyor. Saat kaç ya? Saat gecenin üçü. <laughs> Acaba bu saatte beni kim arıyor? Alo, kimsiniz?
Merhaba Gürol. Şu anda Arda elimizde.
Hı? Sen de kimsin be?
Sen benim kim olduğumu boş ver. Arkadaşını kurtarmaya gelecek misin bakalım?
Hayır, yalan söylüyorsunuz. Arda sizin yanınızda falan değil, tamam mı? Arda şu anda aşağıda koltukta uyuyor.
<laughs> Emin misin? Git bak bakalım.
Tamam, gidip bakarım. Arda şu anda burada koltukta uyuyor. Arda, Arda kardeşim neredesin?
<laughs> Sana söylemiştim. Arda elimizde. Hatta istiyorsan telefon dinleteyim. Ardacığım ses verir misin?
Birader kurtar beni.
<laughs> Yeter bakalım bu kadar.
Hı? Arkadaşıma ne yapıyorsunuz? Kimsiniz siz? Çabuk arkadaşımı bırakın, tamam mı? Yoksa sonuçlar çok kötü olur.
Sonuçların kötü olacağını biliyoruz zaten. Eğer bize para getirmezsen arkadaşını öldüreceğiz.
Birader kurtar beni.
Kes sesini!
Arkadaşım bırak be, bırak. Ne istiyorsunuz benden, söyleyin.
Eğer bize yarına kadar bir milyon dolar getirmezsen arkadaşın ölecek.
Ne? bir milyon dolar mı? Oha be, ben o kadar parayı nereden bulayım bak. Allah Allah ya, lütfen arkadaşımı bırakın, tamam mı? Yalvarırım size, bırakın.
Yarına kadar kuyunun orada ol. Eğer bir milyon doları getirmezsen, yanlış bir şeyler yaparsan işini bitiririm. Hadi bye.
Dur, kapatma, dur. Lanet olsun ya, arkadaşım Arda'yı kaçırdılar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Arda'yı birileri kaçırdı. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Eğer videomuzu beğenirseniz arkadaşlar Arda'yı kurtaracağım. Hadi bakalım çalışkansı. Bu sizin elinizde. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Demek ki benden para istiyorlar. Onlar için de canını alacağım. Canını arkadaşlar. Gideceğim kuyunun oraya ve onları geberteceğim şimdi. Hemen gidelim şöyle yukarıdan. Şöyle silahlarımızı, kılıçlarımızı alalım arkadaşlar. Tamamdır şöyle. Şimdi bunları da şöyle giyelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kız polis burada uyuyor arkadaşlar. Kız polis uyusun. Uyanmasın yoksa tedirginlenir. Allah Allah ya. Beni kim aradı arkadaşlar acaba? Vallahi çok merak ettim. Neyse şimdi gideceğim, onları öldüreceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle beni kuyuya çağırdıkları için onlar da büyük ihtimalle buralarda bir yerde olmaları lazım. Hadi bakalım çalışkansı. Onların yanlarına doğru gidelim. Şu etrafa bakalım, etrafta birileri var mı? Her an tetikte olmamız lazım. Dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Yoksa başımıza büyük bir bela alabiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Şuralara şöyle bakalım. Tamamdır. Buralarda da kimse yok. Bir de şöyle şuraya bakalım şöyle. Yok, burada da kimse yok. E arkadaşlar burada da kimse yok. Acaba Arda bana telefon şakası falan mı yapıyor? Anlamadım ki. Baksanıza arkadaşlar. Kimse yok burada. Bakalım. Hey! Burada birisi var mı? bir milyon dolarınızı getirdim. Hey! Beni duyan var mı? Belki kanarlar diye arkadaşlar bir milyon dolar falan diyorum ama yok ya. Yine kimse yok buralarda.
Allah Allah. Herhalde bana telefon şakası yapıyor kesin Arda arkadaşlar. Tamam, kuyunun orada duruyorum. Hala kimse yok burada. Hey, bir milyon dolarınızı getirdim dostum. Arda lütfen bana getirin, tamam mı? Bekliyorum size burada, hadi lütfen. Yok arkadaşlar ya, hala bir cevap, hala bir ses yok ki. Kesin Arda bana var ya telefon şakası yaptı. O Arda'yı bir bulayım arkadaşlar. Vallahi geberteceğim. Yemin ediyorum ki geberteceğim. Neyse, evime gidip uyuyayım ya. Boşu boşuna uyandım arkadaşlar. Vallahi yemin ediyorum Allah. Ah, ah. Nereye düştüm ben böyle? Ha? Haki Vaki.
Sana parayı getir demiştim Gürol. Ama sen ne yaptın? Bizi öldürmeyi planladın.
Neredeyim ben? Burası neresi? Lanet olsun, tuzağa düştüm. <laughs> Çabuk çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan diyorum sana.
Anlaşmamız böyle değildi. Sana parayı getirmeni söyledim. Fakat sen bizi öldürmeye çalıştın. Sana söylemiştim. Eğer bizi öldürmeye çalışırsan sonucu ağır olur.
Ama ben parayı getirmiştim. Parayı getirdim. Vallahi yemin ederim ki parayı getirdim. Tövbe tövbe arkadaşlar, çaktırmayın sakın.
Parayı böyle mi getiriyorsun? Elinde silah ve kılıç var. <laughs> Yalan attığın buradan belli. Neyse, sonsuza dek burada çürüyeceksin. Seni bir köpeğe dönüştüreceğim. Seni pişman edeceğim.
Asıl ben buradan bir çıkayım var ya, ben seni köpeğe dönüştüreceğim lan. Bekle lan, göstereceğim lan sana. Çıkar beni buradan, çıkar.
İstediğin kadar çabala, buradan çıkamazsın. Hadi bakalım, görüşürüz.
Dur, nereye gidiyorsun? Of ya arkadaşlar, burada tuzağa düştük, ne yapacağım ben? Benim hemen buradan çıkmam lazım. İlla ki bu camların kırılıyor olması lazım. Yoksa ben buradan nasıl çıkacağım böyle arkadaşlar? Bakalım şöyle. Hadi bakalım o zaman. üç, iki, bir. Oh, oh, elim acıdı. Hadi yine deneyeceğiz bakalım. üç, iki, bir. Hadi. Oh, hayır ya. Elim bayağı bir acıyor arkadaşlar. Cam kırılmıyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Aklıma bir fikir geldi. Çalışkan ailesi, eğer şu anda arkadaşlar videomuzu beğenip yorumlara cam kırılsın yazarsanız bu camlar kırılacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sizin elinizde. Eğer videomuzu gidip şu anda arkadaşlar like atarsanız videomuza ve gidip yorumlara da arkadaşlar cam kırılsın yazarsanız bu cam kırılacak ve Arda'yı kurtaracağım. Lütfen arkadaşlar yorumlara cam kırılsın yazın ve videomuzu beğenin, tamam mı? Bu sizin elinizde. Benim kaderim sizin elinizde. Lütfen yardım edin bana. Hadi beşten geri doğru sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Oh, evet, işe yaradı. Teşekkür ederim Çalışkan. Sizin sayenizde arkadaşlar camı kırdık. Hadi bakalım şöyle hop buradan şöyle geçelim. Şu anda burası laboratuvara benziyor. Bakalım bu kapı açılıyor mu? Hayır, bu kapı açılmıyor. Bu kapının açılması için sistemi kırmamız lazım. O yüzden arkadaşlar bu bütün bilgisayarların hepsini kırmam lazım. Yani bu bilgisayarları kırarsam sistemi kırmış olurum ve oradaki kapıyı açmış olurum. Hadi bakalım şöyle. Şunu da şöyle kıralım.
Ha? Kapı açıldı. Aa, burada Huggy Wuggy'ler var. Ama şimdi hepsinin işini bitireceğim. Gelin bakalım buraya Huggy Wuggy'ler. Hepinizi öldüreceğim.
Aa, gel buraya. Sen buraya nasıl da girersin? Öldüreceğiz seni. Kaçamazsın elimizden, kurtulamazsın.
Öldüreceğim hepinizi, gelin lan buraya. Çalışkan ölmez, bu savaş bitmez oğlum. Arda'nın yerini bana söyleyin. Arda'nın yerini bana söyleyin. Diyoruz beni. Gel bakalım sen şöyle, sen de gel. Sen de gel. Hop sen de gel bakalım. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Bütün Huggy Wuggy'leri öldürdük. Aman Allah'ım, bunlar da ne böyle? Şunlara baksanıza arkadaşlar. Köylülerin üzerinde deneyler yapıyorlar. Bir tane köylüyü arkadaşlar korkunç köylüye dönüştürmüşler. Bir tane köylüyü de korkunç köylüye dönüştürmüşler. Bu ne böyle, vampir köylü olmuş ya. Ağzından kan falan akıyor, çok iğrenç. Bu neymiş bakalım. Burada da arkadaşlar köylü domuz var. <laughs> Çok komik olmuş ama kötü şeyler yapmışlar. Bu ne? Granny'e dönüştürmüşler. Şuna baksanıza. Allah'ım yarabbim ya. Arda'yı da acaba böyle deney mi yapıyorlar? Hiç merak etme, etmedim değil yani arkadaşlar. Arda'yı benim hemen acilen kurtarmam lazım ve şu anda beni kamerayla izliyorlar büyük ihtimalle. Hadi bakalım şu kapıyı açalım şöyle. Allah! Burada bir parkur var.
Burayı geçmen imkansız.
İmkansız mı? Ama senin lava düşmen imkansız değil.
Aa, yanıyorum. Yardım edin.
<laughs> İşte bunları öyle yaktım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Neyse bakalım şimdi. Hemen şuradan şöyle hop şuraya atlayalım. Sonra buradan buraya. Tamamdır, dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane parkur var. Parkuru güzel bir şekilde bitirmemiz lazım. Hadi bakalım. Hop şuradan şöyle gideceğiz. Sonra arkadaşlar buradan da buraya. Allah! Son anda tutundum ve yukarı doğru çıktım arkadaşlar. Tamamdır. Buradan buraya gideceğiz şöyle. Buradan da buraya atlayacağız. Oo, yine az kalsın lava düşüyordum. Şöyle. Tamamdır. Bayağı bir zorlu parkurmuş ya. Bu ne böyle? Tamamdır arkadaşlar, buradan da buraya atlayacağız. Evet, mükemmel gidiyoruz. Sonra buradan da buraya. Oo, aşağıda bir tane çukur var. Tamamdır, anladım. Böyle yavaş yavaş aşağı ineceğiz herhalde. Hop, ilk önce şu suya atladım. Sonra arkadaşlar buradaki suya atlayacağım şöyle. Tamamdır. Evet. Sonra buradaki suya atlayacağım şöyle. Oo, aşağıda bir sürü Huggy Wuggy var. Onları öldürmem lazım.
Aa, aşağı in bakalım. Seni pislik, aşağı in aşağıya.
İnmeyeceğim lan aşağıya. Oğlum öldüreceğim sizi lan, buradan öldüreceğim sizi şöyle. Gel bakalım sen şöyle. Sen de gel, işte bu. Çalışkan gücünü göstereceğim. İşte bu arkadaşlar. Onları yukarıdan öldürdüm. Sonra şuradaki şu atma, suya atlamam lazım. Şöyle. Allah. Tamamdır, atladık arkadaşlar. Burada böyle odalar var. Bu odanın içine şimdi tek tek gireceğiz. Hadi bakalım şöyle. Burada ne varmış arkadaşlar? Burası zırh odası ve kasa odası. Ve burada da bir tane şifreli kapı var arkadaşlar. Büyük ihtimalle Arda burada olmalı. Hadi bakalım şöyle deneyelim bütün şifreleri. Yok, açılmıyor ya. Bizim bu kapının şifresini bulmamız lazım. O yüzden şöyle tek tek bu odalara bakacağız. Şöyle arkadaşlar bakalım. Yok, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şöyle bakalım. Yok arkadaşlar, burada da bir şey yokmuş. Burada da bir şey yok. Allah Allah ya, ben bu kapının şifresini nereden bulacağım? Aha, burada da yatak odası var. Belki bu sandıkların içinde olabilir arkadaşlar, öyle değil mi? Buraya bakalım. Burada da yok. Burada da yok. Burada da. Aha, bir tane kitap buldum. Kitap açalım bakalım şöyle. Kapı, kitapta elli dört kırk dört yazıyor. Bakalım kapının şifresi acaba mı? Hadi bakalım çalışkansı şöyle. elli dört kırk dört. Evet, kapı açıldı. Aa, Squid Game bebeği. Ve Arda Kardeşim Arda.
<laughs> Buraya nasıl geldin bakalım sen?
Bak çabuk arkadaşım bırak, tamam mı? Yoksa senin işini bitiririm. Duyuyor musun beni?
Artık çok geç. Görmüş olduğun gibi Arda'yı bir canavara dönüştürüyorum.
Nasıl canavara dönüştürürsün? O benim arkadaşım. Bak çabuk arka bırak arkadaşım, tamam mı Squid Game bebeği? Çabuk diyorum bırak. Yoksa işini yemin billah olsun ki bitiririm.
Hayır, benden korkuyorsun. Bana bir şey yapamazsın.
Senden korkuyor muyum? Yo, hiç de bile korkmuyorum. Hadi gelsene yiyorsa dövüşelim ha.
O zaman bunu sen istedin.
Bir ortalıktan kaybolmuş. Nasıl ya, olamaz olamaz. Of arkadaşlar elimden kaçtı. Hemen Arda'yı kurtarmam lazım. Hemen şunu bunu kaldırırsam belki de Arda kurtulabilir. üç, iki, bir.
Ah, neredeyim ben be?
Ha kardeşim iyi misin?
Birader ben neredeyim?
Allah'ıma şükürler olsun kurtuldun. Birine bir şey var mı? İyi misin kardeşim?
Ya birader iyiyim iyiyim de ben neredeyim oğlum şu an? En son yatakta uyuyordum. Yoksa ben rüya falan mı görüyorum?
Yok kardeşim rüya falan görmüyorsun. Sana anlatacağım. Çok uzun mesele. Ama sana bir şey olacak diye çok korktum biliyor musun? Çalışkensi sizin sayenizde arkadaşlar Arda'yı kurtardık. Neyse bakın canım alem. Biz bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün arkadaşlar Squid Game bebekleri ve Huggy Wuggy'ler Arda'yı kaçırdı ve ben de gidip Arda'yı kurtardım. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda giden video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla, bakın arkadaşlar şu anda ekranda giden video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklayın, tamam mı? Tıklarsanız eğer bütün dualarınız ve dilekleriniz gerçek olacakmış. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar tıklayın onlara. Öpüyorum hepinizi, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.